Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bayağı zamandır bir hikaye videosu çekmiyordum. Artık bu son olmuş olan yaz etkinliğinde birkaç olay gelişti. Bu gelişmiş olan yaz etkinliğindeki olaylar doğrudan Teyvat'ın evrenini etki edecek büyük olaylar olduğu için gelin birazcık bunlardan bahsedelim. Ancak ufak bir uyarı geçeyim. Hani burada Simulanka yani son gelmiş sınırlı bölgeyle ilgili birkaç spoiler olabileceği için eğer ki daha o bölgeyi oynamadıysanız, kendiniz tecrübe etmek istiyorsanız videoyu durdurun, daha sonra geri dönüp izleyebilirsiniz. Eğer ki yok ben şimdi dinleyeceğim diyorsanız çayınızı kahvenizi hazırlayın, beni arkaya atın, bir yandan dinlemeye koyulun isterseniz. O zaman hepinize iyi dinlemeler dilerim. Yavaştan videomuza geçelim. Hikayenin gidişinden gerçekten çoğu insan memnun değil. Özellikle bu son Day'nin görevi bu konuda ciddi anlamda bir patlak verdi. Çünkü hem görevi kısa tuttular hem de görevin gidişatının hiçbir önemi kalmadı. Sonda yaşanan birkaç olaydan ötürü. Bu yüzden uzun bir vakittir gerçekten güzel bir hikaye ilerlemesi bekliyoruz. Ancak bunun karşılığını maalesef ki firmadan, oyundan geri alamıyoruz. E hal böyle olunca bari yaz etkinliğinde güzel bir şeyler olsun. Özellikle cadılar ile ilgili bir şeyler artık öğrenelim diyoruz. Neden cadılar cadılar diye tutturuyoruz? Çünkü aslında bu oyunun evreninde cadılar o kadar fazla etki ediyor ki zaten birazdan anlatacağım olayda da nasıl bu kadar fazla etkili olabildiklerini öğreneceksiniz. Öncelikle geçelim şimdi bu yaz etkinliğinde neler yaşandı. İlk kısımları hızlıca özet geçeceğim. Çünkü gerçekten çok bir şey yaşanmadı oralarda. Yine bir dünyaya, evrene giriş yapıyoruz. Bu dünya içerisinde origamiden hayvanlar var. Nilo bir peri olaraktan bu hikayeye çağrılıyor. İşte onlara yardımcı olacağım diyor. Görevi tamamen origami hayvanlarına hizmet etmek, onlara yardımcı olmak büyüleriyle beraber. Bu sefer şehre giriş yapıyoruz. Lego adamlar var. Bizden yardımlar istiyorlar. Zaman ayırımız bozuk. Tehlike altındayken bizi düzeltmeniz gerekiyor gibisinden. Navia başkanı olarak oraya çağrılmış bir kral olarak halkına hizmet ediyor aslında. Derken üçüncü bölgeye gitme kararı alıyoruz. Çünkü buradaki halk ve hayvanlar bir ejderha tarafından tehdit ediliyor. Şimdi biz üçüncü bölgeye geçerken maalesef uçurumdan aşağı doğru düşüyoruz. Tam o esnada Avare çıka geliyor ve hepimizi oracıkta kurtarıveriyor. Şimdi Avare'nin çağrılmasını da şaşırıyoruz. Çünkü Avare'nin nasıl çağrılmış olması sebebi bir kahraman rolü oynaması. Bu bölgede size hangi görev verilmişse o görevleri yerine getirmek zorundasınız aslında. Şimdi Avare kahraman rolü verildiği için kendisine de aynı zamanda bir bilinmeyen varlık tarafından onu kurtarmalısın diye de ekstra görev verilmiş. E biz şimdi oturup düşünüp taşınca bunu bulabilecek değiliz. Ejderhanın peşine düşmüştük, onun peşinden gitmeye devam ediyoruz. Avare de bize eşlik ediyor. Bir mağaraya dalıp ejderhanın izini sürmeye başlıyoruz. Ejderha ile denk geliyoruz aslında ama yani ejderha bizi istemediğini, hani birazcık diş göstererekten benden uzak durun dediğini az çok yaptığı saldırılardan anlayabiliyoruz. Tam olarak bize zarar vermek istemiyor ama bir yandan da bizi savuşturmak istiyor gibisinden. İşleri biz kovalaya kovalaya daha da ciddi bir hale bindirdiğimiz zaman tam son darbe indirilecekti ki Avare orada bizim son darbeyi indirmememiz gerektiği konusunda bizi durduruyor. Durdurduğu esnada hop bir anda ara sahne. Ne yaşanıyor? Cadılar.
Ya cadılar gerçekten o kadar garip bir şekilde olayı dahil oluyor ki insanın kafasında sürekli soru işareti oluşturuyorlar. Burada iki cadının sohbetini görüyoruz aslında. Andersdotter ile beraber Barbeloth. Andersdotter, Hexenzirkel cadıları arasında M kodunu taşıyan bir cadı. Ancak şu anda kendisi ölü bir durumda. Ama yanında sohbet ettiği kişi Barbeloth ise yaşlı cadı olarak geçen, aynı zamanda Mona'nın ustası olan B koduyla anılan bir cadı ve kendisinin şu anda en azından hayatta olduğunu biliyoruz. Bu ikisinin sohbetine baktığımız zaman aslında burada Andersdotter'ın bir adet masal yazdığını görüyoruz. Zaten bu cadı sürekli olarak hikayeler ve masallar yazmayı seven bir cadıydı. Sürekli olarak bir şeyler yazar. Hatta bizim elimizde Yaban Domuzu Prensesi adında bir adet de kitap bulunuyordu ki buradan belki de o cadıyı biliyor olabilirsiniz. Andersdotter diyor ki ben bunu kendi evrenime eklemek istiyorum. Şimdi burada Barbeloth da kendisine uyarıyor ki tamam ekleyebilirsin ama bunun ne olduğunu farkında mısın? Eğer ki sen bu canlıyı buraya eklersen Teyvat'ta kaderiyle beraber paralel ilerleyecek. Heh, şimdi olaylar raydan çıkmaya başladı. Yani sen masal kitabındaki bir evrenle, Simulanka evreniyle beraber Teyvat evreni nasıl bağladın? Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Teyvat'ta ve Simulanka'da olan olaylar birbirlerini de doğrudan etkileyebilecek durumda artık. Yani cadılar bu derece güçlü. Yaratmış oldukları basit bir evren Teyvat dünyasını dahi etki edebiliyor. Durin o anda bir daha saldırıya geçeceği esnada Avare artık durumun tamamen farkına varıyor. Durin diyerek onu durduruyor. E, Durin de kendi ismini duyunca bir şoka uğradığından geri çekilme kararı alıyor. Ve farklı bir boyuta geçiyorlar tekrardan. Burada cadıların artık yapmış olduğu olaylarla ilgili tüm detayları öğrenmeye başlıyoruz. Durin kimdir? Aslında ne gibi olaylar yaşadı ona birazdan değiniyor olacağım. Şimdi bu cadılı kısmı isterseniz bitirelim. Daha sonra her şey zaten ışığa kavuşacak. O farklı geçmiş olduğumuz boyutta aslında Durin'in hem yaşamış olduklarını hem de bir yandan dileklerini görüyoruz. Hani Durin zamanında o kadar fazla kez dışlanmış, saldırıya uğramış ve kötü bir gözle bakılmış ki ister istemez kendisini toplumuna uzak tutmaya çalışmış. Her ne kadar beraber olmaya çalıştığı insanlarla saldırmaya başlamış bilinçsiz bir şekilde. Bu yüzden kendini kaybetmiş olarak göstermeye başladı. Ve hani hiç keşke hiç var olmasaydım, yok olsaydım, yaşamayı hak etmiyorum gibi düşüncelere de dalmaya başlamış. İyice kendini kaybetmiş yani. Bu yüzden bu hale geldiğini de iddia ediyor. Bu Simulanka evrenindeki Durin. İşte bizim karakterlerimiz de biz seni böyle kabul edeceğiz, sana lütfumuzu bahşediyoruz diyerekten Durin'i kurtarıyorlar ve onu mini Durin haline getiriyorlar. Hani böyle tamamen saflık haline bürünmüş olan, kötü düşüncelerinden ve hallerinden arınmış olan minimal bir ejderha yavrusu elde etmiş oluruz aslında. Keşke bunu pet elde edebilseydik bu arada. Yanımızda gezinsin isterdim. Bayağı tatlı yapmışlar. Ama şimdi Durin'i bu halde görünce de insan ister istemez düşünüyor. Ulan Durin gerçekten eskiden acaba bu haldeydi de bu kanında gezinen toksik maddeden ötürü mü büyüdükçe daha da kötü bir hal aldı diye. Neyse, Alice karşımıza çıka geliyor. Yine bir fener içerisinde. Kendini asla göstermiyor bu kadın. Keşke gösterse de bir görebilsek yani. Hani buradaki evrenin aslında Teyvat ile beraber doğrudan bağlantılı olduğunu, olayların paralel ilerleyebildiğini, burada ne olursa Teyvat'ta da aynı şeylerin olabileceği konusunda bize bir takım uyarılar yapıyor. E, bu karakterleri nasıl sen seçerek bizi burayı topladın diyoruz. Hani Nilo, Kirara, ne alaka diyoruz yani genel olaraktan.
Eğer ki kimde Anders Luther'ın kitabı varsa o buradaki masala erişim sağlayabilecekti. Yani buradaki karakterlerin masala erişim sağlayabilmesinin asıl sebebi buydu. E şimdi tamam güzel, karakterler buraya geldi, etti. Alice'le beraber çok ufak bir konuşma yaptık. Aa ben sizin burada eğlenmenizi amaçlıyordum vesaire diye. Yine hikayesiye çok katkısı olmayan olaylar gerçekleşti ama etkinliğin ilerleyen kısımlarında bu sefer bu Simulanka evrenine Klee'nin, Albedo'nun ve birkaç Mondstadt karakterin geldiğini gördük. Albedo özellikle burada Avari ile beraber konuşmak istedi. Ne zaman yalnız kaldılar anında yanına gitti. Dedi ki ilerleyen dönemlerde bu olay tekrarlandığında yanımızda olacak mısın? Senden yardım isteyebilir miyiz diye. Yani buradaki olayın tekrarlanması konusu ise Durin'in dirilmesi. Yani Albedo bize açık açık dedi ki Durin dirilecek. Durin dirileceği için de bizim yardıma ihtiyacımız olacak. Senin de orada olman lazım. Sana ihtiyacımız var. Neden böyle düşünüyor? Çünkü aslında burada bizim mini Durin'i geri getirebilmemizin olayı Avari'den ötürü kaynaklanıyor. Çünkü ikisi de benzer olaylar yaşadı. Dışlanma durumu, yalnız bırakılma, ihanete uğrama gibisinden olaylar olduğu için Avari onu çok iyi anlayıp o şekilde kurtardığından Albedo da yardım istedi. Şimdi biz aslında buradaki en büyük olayı bu şekilde öğrenmiş olduk. Aha, yani Simulanka'da eğer ki Mini Durin bir şekilde yaşamayı başarmışsa ve geri dönebilmişse tamam, bu aynı olay aynı şekilde Teyvat'ta, Mondstadt'ta da gerçekleşebilir. Şimdi Durin kimdir kısmına birazcık girişelim. Durin'i belki de bu Mondstadt'a giriş hikayesini hatırlıyorsunuzdur. Kendisi aslında Dvalin ve Venti ile beraber kapışmış büyük bir ejderha. Ama bu ejderhanın kapışmasının sebebi, yani normalde Mondstadt'taki insanlarla ve diğerleriyle arkadaş olmaya çalışıyordu. Fakat kendi içerisinde akmış olan toksik kandan ötürü her ne kadar bunu kutsal bir güç olarak görse de etrafındaki insanlara bilinçsizce zarar verdiği için hem dışlanmıştı hem de saldırı gerçekleştirdiği için bu şekilde de bir şekilde tehdit olarak görülüyordu. Bu yüzden Dvalin ve Venti Durin'i ortadan kaldırmaya karar verdi zorunlu olarak. Şimdi Durin'in hali de böyle olunca beş yüz sene öncesinde Durin katledilmiş oldu ve Mondstadt'ın yanındaki o karlı dağa gömüldü. Bu karlı dağda aslında Ejder Sırtı denilmesinin sebebi bu. Durin'in cesedinin hala orada kemikleriyle beraber yatıyor olmasından ötürü kaynaklanıyor. Ama zamanında Albedo geldiğinde bizim Durin'in bu kalbiyle ilgili bazı görevlerimiz olmuştu hatırlıyorsanız. Ve orada Durin'in kalbinin hala yavaş bir şekilde attığını görebiliyorduk. Hatta Durin'in oradaki kanı o kadar fazla lanetli bir şekilde saçılmıştı ki hani kızıl akik olsun, o bölgedeki ağacın tekrardan canlanması olsun, özel kılıç olan yıkıcı arzu yine buradaki Durin'in kanından elde edilmiş olan lanetli eşyalar da içeriklerde denilebilir aslında.
Yani Durin'in geri geleceği mesajı burada net bir şekilde verilmiş oldu. Ama Durin'in biraz daha geçmişine gidecek olursak aslında Rhinedottir tarafından, yani yine bir cadı tarafından yaratılmış olan bir ejderha aslında bu. Tabi sadece bu da değil. Rhinedottir bir şeyleri yaratmayı ve terk etmeyi çok seven bir cadı. Birazcık iğrenç olsa da pek de ana olmaya uygun birisi değil kendisi. Çünkü Albedo'yu yaratmadan önce Primordial Albedo, yani ilkel Albedo'yu yaratıp başarısız bulduğu için Durin'in içerisine hapsediyor. Ya sen ne yapıyorsun, evladının içine evlat tıkıyorsun, daha sonra orada gebermeye mahkum bırakıyorsun. Ama öyle de olmadı. İlkel olan Albedo, orijinal Albedo'nun varlığını hissedip Durin'in cesedinin içinden çıkıp müdahalelere başladı. Ben asıl olanım, ben hayatta kalacağım şeklinde diye. Yani böyle ananın Allah bin türlü belasını versin Rhinedottir gibi. En çok görmek istediğim cadılardan birisi de o ama bu yaptıklarından ötürü. Nasıl göreceğiz çok merak ediyorum açıkçası. Eğer Durin gerçekten geri dirilirse ve insanların safına katılabilirse, bu toksik kanından kurtarabilme yolumuz olursa en azından aynı Simulanкa'da olduğu gibi bir şekilde insanların tarafından da yer alabileceği için çok güçlü bir saf elde etmiş olabiliriz. Ancak tam tersi olursa, hiçlik ile beraber hareket ederse de bu sefer bizim içimizden geçebilir. Yani Durin'in bu oynayacağı rolü tam olarak da maalesef ki bilmiyoruz. Fakat Simulanкa'da da yine burada Durin'in o toksik kanını işte ben etrafa dokundukça her şey bloklaşıyor, yok oluyor gibisinden işlemişlerdi. O yüzden bu zehirli kan durumunun gerçekten düzeltilebilme şansı var anladığımız kadarıyla. Ama işte Simulanкa'daki olayların bir yandan Teyvat'la doğrudan bağlantısı olması da söz konusu olduğundan, eğer ki siz Simulanкa'da Teyvat'a ait olan herhangi bir karakterin adını veya karakterini doğrudan kullanırsanız doğrudan ilişkili oluyorlar beraber. Bir evrende yapılmış olan herhangi bir etki öteki evrendekini de etki edebilecek düzeyde. O yüzden oldukça riskli bir evren yarattı cadılar durduk yere. Yani canlar o kadar fazla sıkılıyor ki. Ama biz Venti ile uğraşamıyoruz. Alkolin teki neden konuşarak anlaşmıyoruz deyip canları sıkıldı kapışamadılar diye. Bari biz de eğlenelim diyerek bu sefer de kendi aralarında yok şu evreni yaratan, yok başkalarının içinden geçelim, ona zehirleyen, bunun için, bunu yaratan falan derken ortalığın içinden geçiyorlar yemin ediyorum. Yani şu Venti'den daha mı çok olayları oldu? Evet. Ama harbiden Venti'den daha fazla olayları var. Özellikle cadıların her birini teker teker daha detaylı işleyebilecek olsaydık çok büyük olaylar gerçekleşiyor ki. Zaten bu cadıların kimisi insan, kimisi elf, kimisi daha farklı ırklardan da geçebildiği için gerçekten elimizde çok az bilgi var. Ben o yüzden cadılar hakkında daha da fazla bilgi edinelim istiyorum. Ama yeterince bilgimiz yok maalesef ki. Fakat burada şunu demek lazım. Eğer ki Alice olmasaydı bu Teyvat ile beraber doğrudan Simulanka arasında bağ kurmak o kadar kolay olmazdı. Alice o derece güçlü bir cadı. Zaten oradan oraya sürekli koşturduğunu dile getiriyor ve bunun temel sebebi de Teyvat'taki olayları sürekli müdahale etmek olduğunu söylüyordu.
Bu karakteri hala gözle görememek, karakteri tanıyamamak bir türlü o kadar rahatsız ediyor ki aslında bir yandan. Artık bir görelim istiyoruz veya en azından bu beraber çalıştığı öteki cadılar kim? Bunları görelim diyoruz. Onlar da olmuyor. Birazcık rahatsız edici ama elden maalesef ki bir şey gelmiyor. O zaman bahsedeceklerimiz şimdilik bu kadar. Önümüzdeki yamada artık biliyorsunuz Natlan'a geçiş yapacağız. Natlan'a geçiş yapmamız ile beraber bayağı büyük bir hikaye ilerlemesi ümit ediyoruz. Ki başlangıcı bence o kadar iyi olmayacak gibi. Çünkü sadece karakterlerin bir adet turnuvaya davet edildiğini görmüştük paylaşmış oldukları fragmanda. Hani karakterler ufaktan minimal tanıyıp tanıyıp işte aa yine bölgeye sen mi geldin, hoş geldin buralara, o işte biz de böyle böyle takılırız gibisinden basit bir hikayeyle başlarız. Sonrasında bir anda derinleşir diye düşünüyorum ama ben direkt derinleşmesini istiyorum. Biz hikayeyi açız abi. Yani hikaye oyunu olarak çıkardığınız oyunda hikayeyi göremiyoruz oğlum biz. Vallahi sıkıldım hikayeyi görememekten artık. Hikayeyi verin artık bize. Aç kaldım hikayeye. Doğru düzgün bir hikaye verin artık, göremiyorum şeyler, olan şeyleri tekrar ediyorsunuz, artık çok yoruldum. O zaman hepinizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Peki siz bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz? Hikaye hakkında beklentileriniz neler? Yorumlarda bekliyorum. Görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.